Yine birkaç bilgi vermek istiyorum. Aslında nereye gidiyor? Etkin teknoloji kullanımı artıyor, bilgiye anında erişim artıyor, paylaşım artıyor, deneyimlerden öğrenme, sürekli öğrenme ve iş performansı için öğrenme yine önemli bir artış. Öğrenmede bazı şeyler değişiyor. Bugün pek çok yetişkin eğitiminde önümüzde olan kavramlar bunlar. Şu şekilde ifade edeyim takım, birey ve bilgiyle ne demek istediğimi. Aslında son 3 yılı, yani 2010'da başlayan son 3 yılı 2010'a da döneceğim. 2010, 2011, 2012'de iş dünyasında, kurumlarda, kamuda, Avrupa'da, Amerika'da, özel sektörde 2010 yılı biraz daha bireysel öğrenmenin ön planda olduğu, özellikle internet teknolojileri ve mobil teknolojilerle insanların kullanıcı deneyimi, Web 2.0, ihtiyaçlarına göre eğitim alma, modüler içerik alma, kişisel gelişimlerinde sorumlu kaldığı, daha bireysel öğrendiği bir ortamken 2011 yılı biraz daha takım halinde öğrenmenin gündemde olduğu bir konu. Artık insanların tek başına öğrenmesi değil de takım halinde öğrenmeleri, takım halinde bir problem çözmeleri, takım halinde bilgi paylaşmaları, tavsiye, önerileri ve çözümleri başkalarından dinlemeleri ve birazcık daha öğretimin ve eğitimin sonuçlarının ölçümlendiği bir dünyadan aslında yetişkin eğitiminde ve kurumlarda bahsediyoruz. 2012'de ise aslında belki pek öğrenmeden bahsetmeyeceğiz. Belki de sadece bilgi kavramından bahsediyor olacağız. Önemli olan <clears throat> insanların iş yaparken ihtiyaç duydukları bilgiye sürekli erişebilmeleri, iş süreçleriyle, yani yaptıkları işle bağlantılı bilgiye anında erişmeleri gündemimizde olacak. Burada bir bilgiden daha bahsetmek istiyorum. Mobil öğrenmeden bahsederken jenerasyonları da çok dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum. Zaten Türkiye'de belki de mobil teknolojilerin ve platformların bu kadar yaygın kullanımının bir etkisi de tabii ki genç bir nüfusa sahip olması. Y jenerasyonu bugün eğitim sektöründe hepimizin gündeminde, pek çok şirket ve kurumda. Y kuşağı 1980 ve üstü doğumlular. Mesela salonda Y kuşağı, tüm bayanlar zaten Y kuşağı da, özellikle beyler için. Kimler 80 ve üstü, kimler Y kuşağı? Y kuşağı, yani 80 ve üstü doğumlular, yani 30 yaş ve altı Y kuşağı. Oldukça iyi bir kalabalık var. Y kuşağı iş dünyasında ve kurumlarda özel ilgi alanında. Çünkü Y kuşağı belki de hani kuşaklar arasındaki farklılık yüzyıllardır var. Ben şimdi ben X kuşağıyım, yani 1970'li, 70, 65 özür dilerim, 80 arası X kuşağı.
Hep kuşaklar arası bir farktan bahsedilir. Hep genç jenerasyon bir üst kuşağıyla, yani anne babayla değil de onun bir üzerindeki kuşakla, dedeyle, anneanneyle, babaanneyle daha iyi anlaşır. Günümüz iş dünyasında da benzer farklılık var ama bir miktar ilişkiler ötesinde teknolojiyle ilgili de farklılıkların olması bunu gündeme getiriyor. Y kuşağı ile ilgili şöyle bir genel kanı vardır. Mesela bu veriler farklı kaynaklardan derlenen veriler. Merak ediyorsanız mutlaka kaynakçayı paylaşabiliriz. Biraz özgürlüğüne düşkündürler genç nesil. Kendilerine özel şey isterler. Bunun bana faydası yok. Ben şunları istiyorum, bana şunun faydası varı çok söylerler. Yaratıcılığı isterler, farklı ve yeniyi denemeyi severler. Şeffaf, açık ve dürüsttürler. Yani olduğu gibi her şeyi görürler, söylerler. Biraz eğlenmeyi severler ama bu pozitif anlamda. Sürekli iletişim ve destek onlar için ve sürekli bağlantılı olmak çok önemlidir. İşbirliği ve paylaşıma önem verirler. Hızı çok severler. Bugün sürekli PC başında sabah akşam internette geziyor, çocuğum çok asosyal diye şikayette bulunan pek çok anne baba aslında şunu bilmeli. Onlar bizlerden çok daha sosyal. Onlar herhangi bir arkadaşının ateşinin yükseldiği saniyeden haberdar. Ben İstanbul'da ağırlıklı olarak yaşıyorum. Haftanın birkaç günü buradayım. Ama İstanbul'da benim aylarca görmediğim dostlarım var. Hastalandıklarını ameliyattan sonra bir yerde söz konusu olduğunda örneğin öğrenebiliyorum. Oysa Y jenerasyonu öyle değil. Yani Y jenerasyonu gerçekten ateşim yükseliyoru mesaj olarak birbirine gönderir. Hasta acil servis arayıp ayağa kaldırırlar. Bir dost oraya gider hastaneye önce. Gerçekten daha sosyal olduklarını açıkçası ben düşünmekteyim. Peki bilgiye mobil erişim, tabii çok şey anlatıldı ama ben hızlıca artan telefon kullanımı, artan mobil cihazlar, artan iPad türü padler ve artan internet hızları beraberinde eğitimde farklı teknoloji, model, yöntem, teknikleri kullanmayı bizim de gündemimize Türkiye'de getirdi. Açıkçası çok fazla avantaj var ve çok şey ifade edildi. Hareket kabiliyeti, yaygınlık, erişebilirlik, bağlanırlık, birbirlerine sorma ve birbirlerinden destek alma, ortama duyarlılık, nerede bulunuyor iseniz bulunduğunuz yerin koordinatlarına bağlı bilginin elinizde olması, bireysellik, ihtiyacınız olan veriye ulaşabilme. Peki kullanım alanları tabii çok farklı alanlarda kullanılıyor ama ağırlıklı olarak mobil öğrenmeyi biz bir, insanların eğitim alması, farklı içeriklere, farklı kaynaklara erişmesi, iki, mobil uygulamalar kullanarak aslında öğrenme ile ilgili faaliyetlerin raporlanması, yönetilmesi sürecinde daha yoğun olarak görmekteyiz. <clears throat> İşte mesaj kullanımı yine bir bilgi paylaşımı ya da eğitim amaçlı olabilir. Etkileşimli mesajlaşma, örneğin biraz önce bahsedildiği gibi Ulaş Bey'in, Avea'nın Cep Mektup uygulamanın ismi değil mi? Ben çok da beğenmiştim ismini. Soru ve cevaplarla daha etkileşimli anketler veya quizler, ses tabanlı içerikler, ses dosyaları, videolar, kaynak materyaller, aslında her türlü materyal.
Öğrenme içeriği ve tabii eğitimler, zengin medya, etkileşimli ve kişiyi içinde tutan uygulamalar. Çok detaylarına girmiyorum ama gördüğünüz gibi aslında mobil öğrenme başlığı altında pek çok teknik, teknoloji, araç var ve pek çok kullanım yöntemi var aslında. Elbette ben hala kişisel olarak her ne kadar yani bu sektörde uzun yıllardır çalışan bir profesyonel de olsam yüz yüze eğitimin, sınıf eğitiminin daha etkin bir araç olduğunu düşünüyorum ve ona inanıyorum. Ama bundan 3 yıl sonra hepimiz belki başka şeyler söylüyor olacağız. Tüm bu saydığımız araçlar gerçekten sınıf ortamındaki eğitim ya da sürekli gelişimi destekleyici, çevresel önemli faktörler. E-öğrenme zaten internetten dolayı hepimizin gündemindeydi. E-öğrenme, internet teknolojileriyle alınan eğitim şekli, eğitim metodu. Mobil ise biraz daha mobil cihazlar. Önümüzdeki dönemde belki mobil cihazlar öğrenmenin ve bilgi paylaşımının esas noktası olacak. Mobil eğitim yönetim sisteminden biraz önce Ulaş Bey de bahsetti ama çok kısaca merak edenler için şunları söyleyebilirim. Mobil eğitim yönetim sistemi insanların cep telefonlarından bir adrese girmesi, kendisine sunulan içerikleri ya da merak ettiği içeriklere ulaşmasını ve almasını sağlayan eğitim yönetim sistemi, yazılımlar ve geri planda da bunların eğitimi veren okul tarafından, üniversite tarafından ya da kurum tarafından raporlanmasını sağlayan, raporlama araçlarını sağlayan bir platform. Biz neler yapıyoruz? Çok hızlıca hani Türkiye'deki uygulamalar aslında şu anda iki bankada ve bir perakende sektöründe uygulamaları yapmaktayız. Bu uygulamalar, bankalar aslında ismen söyleyebilirim, Denizbank'ta ve şu anda Kuveyt Türk'te bir çalışma yapıyoruz. Önümüzdeki dönemde Teknosa'da yaygınlaştırıyor olacağız. Hem perakende hem de bankacılık sektöründe. Tabii özellikle Teknosa'da çok genç satış danışmanı arkadaşlar var. Onlar cep telefonlarını çok etkin kullanıyorlar. İnsanlar iPhone, BlackBerry ya da Nokia'dan ekranda gördüğünüz gibi bir siteye giriyorlar ve bu sitede aldıkları eğitimleri görüyorlar. Merak edenler için arada mutlaka gösterebilirim. Tabii illa cep telefonu kullanmak durumunda değiller. Tablet, netbook gibi mobil cihazlar da kullanabilirler. Ek olarak Türkiye'de kurumlar şunu yapıyor, yine bahsettiğim banka ve teknoloji perakendecisinde kuruma özgü içerikler yapılabiliyor. Yani örneğin Teknosa'da satılan herhangi bir ürünle ilgili kısa bir bilgilendirme ya da gişede çalışan bir arkadaşımızın yeni örneğin elektrik faturası tahsilatı ile ilgili uyması gereken bazı uygulamalar. Ama tabii ki mobil içerikler çok daha basit, çok daha küçük içerikler, 1-2 dakikalık içerikler, haptan daha da küçük, daha da küçük kapsüllerde sunulan eğitim içerikleri. Tabii videolar yine çok yoğun olarak artan internet hızlarıyla birlikte Getirmekte. Ek olarak biraz önce bahsetmiştim, cep telefonu, iPad, BlackBerry, Nokia gibi cihazlardan aslında almış olduğunuz eğitimler, sınavlarla ilgili raporları kendiniz görebiliyorsunuz veya okul yönetimi ya da şirket yönetimi bu raporları detaylı olarak görmekte. Mobil cihazlardan kitap okuma tabii çok kolay bir şey değil ama bilmiyorum dijital ilk teknolojisini hiç gördünüz mü ya da hiç e-kitap kullandınız mı? Ben ilk defa kullandığımda gerçekten şaşırmıştım. Artık gerçi iPad hepsinin yerini alıyor ama bir cihaz üzerinden kitap okumak, her ne kadar hani kağıt kokusunu sevseniz de bir süre sonra gerçekten beğeneceğiniz bir yöntem. Türkiye'de de online kitap ya da dijital kitap yayıncılığı korkunç hızla büyüyor. Bu da yine mobil öğrenmede önemli bir içerik. Ben son olarak mobil öğrenme ile sosyal medya arasında çok önemli bir ilişki olduğunu düşündüğüm için birkaç konudan bahsetmek istiyorum. Biraz önce Facebook ve Twitter'dan bahsettik. Aslında bizler en çok birbirimizden öğreniyoruz. Öğrenmenin %70'i usta çırak ilişkisi. İş ortamında olsun, hocalarımızdan olsun, farklı kurumlarda, kamu kurumlarında olsun. Bu birebir öğrenme ya da etkileşimli öğrenme internetin sağladığı ve mobil tekniklerin sağladığı teknolojilerle, araçlarla çok daha mümkün. Bugün herhangi bir konuda bir sorunuz olduğu zaman cep telefonunuzda bu soruyu birilerine gönderebilir. Birilerine göndermiyorsunuz aslında, bir platforma gönderiyorsunuz. O platforma üye insanlar hemen sorularınızın cevaplarını verebilir. Soruları insanlar, cevapları pardon insanlar beğenir. Ve en çok beğenilen soru aslında en doğru cevaptır. Bir nevi kurum içerisindeki bilgiyi, kurum içerisindeki dahi ortaya çıkartmanın çok önemli ve etkin bir aracıdır diyerek ben çok hani bunlardan zaten bahsettim. Sunuma son veriyorum. Bir uygulamadan daha bahsetmek istiyorum. Bir arkadaşımda gördüm yurt dışından. Çok da şaşırdım aslında. Twitter'ı eğitim amaçlı kullanıyor. Şöyle derslerde ya da seminerlerde ya da konferanslarda aldığı notları tweetliyor kendi hesabına. Daha sonra bunları search ederek, yani arama fonksiyonuyla ihtiyacı olduğunda tekrar geri çağırıyor. Yani bir nevi dijital kütüphane gibi kullanıyor. Bu bana çok farklı gelmişti ve cep telefonuyla bilgi erişim konusunda enteresan bir uygulamaydı. Bunu da bu vesileyle paylaşmak istedim. Çok teşekkür